Bu sabah berrak, metal, masmavi bir gökyüzü gelip tıklattı penceremi. Kirpik diplerimden doğdu yeni şafak. İçimin ve evimin sürgülü kapıları açıldı ardına dek. Evde biriktirilmiş bütün antidepresanlar çöpe atıldı. Suskun kırgınlıklarım tebessümlerime hapsedildi. Sonra, sonra ince çerçeveli gözlüğümü yerleştirip gözlerime, aynada yaşlanmış gezegenimi seyrettim bir müddet. Yüzümün coğrafyasındaki ovaları, girinti çıkıntıları yokladım parmak uçlarımla. Sonra çektim yüzüme gül tebessümümü. Islığımda Rodrigo'dan mini gitar konçertosu. Ayaklandı ardından ayaklarım. Soğuk havaya rağmen toplayıp içimin bütün mavilerini attım kendimi ıssız sokaklara. Yolda saati başkasına sorup sırıtanlar, üfürükçüler, varoşçular, aylaklar, neme lazımcılar, taşralılar, öğrenciler kol geziyor adeta. Şaştım kaldım doğrusu bunca kalabalığa ve dikdörtgen dudaklarından bunca anlamsız sözlerin sokağa sarkmasına. Hürriyet sebil buralarda. Üzüldüm. Kopup kayboldu bende saatler gene. Gene bülbülü ağlattım içimde. Gene soldurdum içimin yeni açan lalesini. Harfsiz, imlasız bir mektubun hitamı gibiyim şu an. Yok, yok. Daha çok kırık ünlem gibiyim köreltilmiş gözlerimde. Kırık ünlem gibi. Gene bugünün yalnızlarından olacağım galiba. Başım düştü önüme. Alev tükürüyorum. Sözlerimin tadı yok. Afacan cinler çarpıyor şu an cümlelerimi. Cümlelerim çokça travma.
Gün dönüyor yüzünü. Darmadağın olmuş soluğuma değiyor akşamın alacası. Sahi, sahi kim saklandı özlemimin ardına? Kimin avuçlarında hapis hasretimin sancısı? Kimin avuçlarında? Of! Yorgunluğumun başı çarpıyor bulutlara. Başım duman duman lacivert ve bir oratorya curcunası. Şimdi açım, sarılmaya, hıçkırıklar içinde boğulmaya, bütün tenimle ve ruhumla sevilmeye, dövüşmeye, sevişmeye, açım, aç. Ah sevgili, ah! Yine yasak harflerle yazıyorum şiirimi. Mimiklerime gizleyerek özel kelimelerimi iliştiriyorum. Hep yazıyorum. Ama doluyum şu an, çok dolu. Ve ağlamak istiyorum. Gizlenip bir köşede içime ağlamak istiyorum. Beklentilerime, beklemelerime, ağaç olmalarıma ağlamak istiyorum. Ama gözlerim, gözlerim hiç kutlanmamış Nevruz. Oysa ben Nevruzları sevdim hep, sevdim. Tıpkı mavileri sevdiğim gibi ve gönlümün en ücra köşelerinde hep biriktirdim. En azgın yaralarımın depreştiği, en gri gecelerimde, en mor gündüzlerimde bile hep Nevruzları biriktirdim. Mavi biriktirdiğim gibi yüreğimde. Sen, ama sen koyup gittin. Artık Halikarnas balıkçısı da yok. O da öldü. Süleyman da küstü hayata. Peki, peki kim sahiplenecek şimdi geride kalan mavileri? Turgut Uyar yetişemez ki her yere. Kim sahiplenecek mavileri? Kim? Ve rüzgar geldi. Bana hayattan kesitler sunan vakitli vakitsiz rüzgar. Rüzgar bazı akşamüstlerinde jilet gibi cümlelerimi keser. O esnalarda susarım. Penceremde batamaz güneş. Suskunluğumdan utanarak mavilerim yırtılır boylu boyunca esişinde.
Şimdi gene yalnızım. Yalnız. Ah yalnızlık, ah. Yalnızlık sessizliğin içinde esir sestir. Sessizliğe dokunabilen yalnızca yalnızlıktır. Şimdi bütün yalnızlıklarımda zaman, dikenli tellerle çevrili mavi bir ütopyadır. Peki, peki kim sahiplenecek şimdi geride kalan mavileri? Turgut Uyar yetişemez ki her yere. Kim sahiplenecek mavileri? Ben yalnızlığımda kaybolurken. Kim? Kim?